Hepinize yeniden merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz ki üniversitelerin açılması ile ilgili birkaç tane yeni gelişme oldu. Sizlere onlardan bahsedeceğim ama öncesinde kanalımızda bir tane çekiliş düzenliyoruz. Şöyle 3 tane kitap çekilişi yapıyoruz. Bunların detaylı bilgilerini öğrenmek için videoyu şuraya ekleyeceğim. Oraya giderek çekilişe katılabilirsiniz deyip bu konuyu aradan kaldırıyorum. Şöyle ki en son attığımız üniversitelerle ilgili videoda şöyle demiştik. YÖK bir açıklama yapmıştı ve bilim kurulu eğer izin verirse, hani bilim kuruluna bırakıyoruz üniversitelerin açılmasını, o onaylarsa üniversiteler açılır demişti. Bilim kurulu da işi kendi üzerinden atıp bu sefer üniversitelerin kendilerine bıraktı. Dedi ki üniversiteler kendileri bu konuya karar versinler. İsterlerse yüz yüze, isterlerse online bir şekilde devam edebilirler diye söylediler. Ve iş böyle, herkes birbirinin üzerine atarak bu işin içinden çıktı. Şimdi birkaç tane gelişme oldu. Size onlardan bahsedeceğim. Şöyle bir cümle geçti. Öğrenme kaybı büyük felaketlere yol açacak seviyeye ulaştı diye. Bu cümleyi Türk Eğitim Derneği Başkanı söyledi. Gerçekten de bu konuda çok haklı ve bu cümlesine şöyle devam etti. Bazı Arap ülkeleri ve Türkiye'de dahil olmak üzere, yani çok az bir ülkede eğitim tamamen kapalı. Normal ülkelerde hani en azından biraz daha hibrit şekilde okula da gidiliyor falan ama Türkiye'de gerçekten tamamen kapalıyız ve bu eğitimi çok kötü etkiliyor. Yeni bir nesli çok kötü etkiliyor. Yeğenleriniz, çevrenizde insanlar vardır. Okula gidemeyip okuma yazma öğrenemeyen bir sürü insan var ki onları geç, üniversitede geleceğin doktorları, mühendisleri, hemşireleri, avukatları var ve onlar da okula gidemiyor. Evet, zor bir süreç ama inşallah en kısa zamanda bu süreçten çıkacağız diye düşünüyorum. Tabii ki açıklamalarına devam ederken de şöyle söylüyor. 15 Şubat'tan sonra yüz yüze eğitime kademeli olarak mutlaka geçilmesi lazım diyor ve öğretmenlerin aşılanması gerekiyor diyor. Çok haklı ve bu konuda hani gerçekten eğitim bayağı aksadı biliyorsunuz. Umarım en kısa zamanda şu virüsten kurtuluruz ve okullar açılır. Ve şöyle devam edeceğim videoya. İki tane üniversite var ve bu iki üniversite açıklamalarını yaptı. Mersin Üniversitesi teorik derslerin bahar döneminde full online olacağını söyledi. Uygulamalı derslerin ise önce online başlayıp sonradan son 4 haftasında, hani dönem bitmesine son 4 hafta kala yüz yüze yapacağız diye bir açıklama yaptı. Şöyle hemen sayfamı değiştiriyorum. Not almıştım unutmayayım diye. Adnan Menderes Üniversitesi de bir açıklama yaptı. Sadece tıp fakültesinin açıklama yapmış. Tıp fakültesinin 1, 2 ve 3. sınıfları online, 3 ve 4 ve 5. sınıfları da yüz yüze eğitime geçilecektir diye bir açıklama yapmıştı. Şu anlık bu iki üniversite var. Yeni üniversitede açıklama yaptığı sürece biz size hemen ışık hızında bunları haber vermeyi düşünüyoruz. Bunun için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle bir mevzu da var. Bu arada hemen şunlardan da bahsedeyim. YKS ve LGS için kurs merkezleri açılmıştı biliyorsunuz. Onlar da eğitimlerine devam ediyorlar. İlerleyen süreçte 15 Şubat'tan sonra da onların da yüz yüze kademeli olarak daha fazla ders alacağı konusu gündemde ve ara sınıflarında açılacağı gündemde. Umarım ilerleyen süreçlerde okullarımız açılır ve okullarımıza kavuşuruz.
Demek istiyorum. Başka söylemek istediğim bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.